Herkese selamlar, ben Hüseyin Emre. Bu videoda Lenovo thinkvision E yirmi dört Q yirmi model bu monitörü inceliyoruz. Hadi videoya geçelim. Öncelikle kutusunu açarak başlıyorum. Bu şekilde geldi. Hemen şu kenardan doğru poşetini keserek başlıyorum. Evet, poşetli olduğu için tersi düzü belli olmuyordu. Şimdi bu şekilde düz çevirdim. Öncelikle kutusuna bakalım. Şöyle yaklaştırayım size. Burada e, F enerji seviyesinde olduğunu söylüyor. Enerji tasarrufu gibi bir iddiası yok. Zaten monitörler çok elektrik harcamıyorlar da. Burada önemli olan şurada Lenovo bantı bulunmakta. Bu bantın kesik olmaması gerekiyor teslim aldığınızda. Eğer kesildiyse daha önce kullanılmış anlamına geliyor. Şurada yan tarafını da inceleyelim. Burada model numarası yazıyor. Okumak isterseniz bakabilirsiniz. E yirmi dört Q yirmi modeli diye geçiyor bu model. iki K bir monitör yirmi üç nokta sekiz inç büyüklüğünde. Şimdi hemen açalım bakalım. Ben de bismillah şuradan kesiyorum. Evet, kestim. Şuradan bu şekilde açıyorum. Yan yatırıyorum. Sizlerin de görebilmesi için kamera açımı düzelteceğim. Evet, şimdi kutusunu açalım. Evet, kutusu, kutu içeriği bu şekilde çıkıyor. Buradan başlıyorum. İlk başta bizi bir H D M I kablosu karşılıyor. Yaklaşık bir buçuk iki metre olduğunu düşündüğüm bir H D M I kablosu var burada. Kutu içeriğine dahil şekilde geliyor. Burada güç kablomuz var. Standart kasalara elektrik veren kablolarla aynı. Bu şekilde. Burada hızlı kullanım kılavuzları bulunmakta. Nasıl kurulum yapacağınızı anlatıyor. Yine bir kullanıcı kılavuzu var daha detaylı şekilde ve burada garanti belgesini görüyoruz. Önemli özelliklerinden biri ayağı ve, e, onu tutan parçalar. üç yüz altmış derece dönebilme özelliğine sahip pivot özelliği bulunmakta. Bu şekilde demirden bir ayağı bulunuyor. Burada vidası bulun-, bulunmakta. Şurası plastik. Burada telefonunuzu koymak için bir bölme yapmışlar.
Diğer ayağın parçasını da çıkaralım. Evet, burası monitöre bağlanan kısım. VESA uyumluluğu bulunmakta. on santimetre deliklerin genişliği var ve VESA uyumlu olduğu için de kendiniz ayak satın alıp kullanabiliyorsunuz. Gerçi kendi ayağı oldukça yeterli bir ayak. Bunu buraya bu şekilde geçiriyoruz. Kurulumu çok kolay. Sonrasında aşağıdaki vidayı elimizle şu şekilde döndürerek montajını tamamlamış oluyoruz. Bunu da bu şekilde yaptıktan sonra ayağımızın montajı tamamdır. Bunu kenara alıyorum. Şimdi köpüğü kaldıralım. Asıl monitörümüzün kendisine gelelim. Evet, monitörün kendisi burada bizi karşılıyor. Biraz şöyle kamerayı aşağıya doğru çekeyim. Evet, monitörü şimdi çıkaracağım. Monitör bu şekilde köpükle beraber çıktı. Kutumuzu kenara alıyorum. Evet, monitörümüz çıkarmadan önce şuradaki girişlerden çıkışlardan bahsedeyim. Burada H D M I portumuz, display portumuz ve ses çıkışımız bulunmakta. Ayrıca içerisinde iki watt dahili hoparlör de bulunuyor. E, power girişini buradan yapıyoruz. Bu şekilde ben monitörü çıkarıyorum yavaşça. Koruyucu jelatininden de çıkarıyorum. Ve monitörümüz bizi karşılıyor. Burada tuşları bulunmakta. Detay videolar da zaten araya ekleyeceğim. Şimdi bunu buraya, e, montaj etmemiz gerekiyor. Bunun için dört adet delik var burada. Burada da vidalarımız var, şu arkasına koymuşlar. Bu vidaları monitöre bağlayacağız. Evet, vidalarımız bunlar.
Öncelikle bunları şu şekilde koyuyorum. Hatta önce çaprazları koyayım. Çaprazları tuttuktan sonra diğerlerini de tuttururum. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda sorabilirsiniz. Bu monitör hakkında internette pek bilgi yok. Ee, bu monitörün özelliklerinden de bahsedeyim size. Bu monitör iki K bir monitör. Görüntü kalitesi. Ee, bakayım. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel çözünürlüğüne sahip. yetmiş beş hertz bir monitör. Oyunculuğa pek uygun değil aslında. Ama ben oyunculuk da yapmadığım için, e, bunu video montajları, fotoğraf görüntü kurgulaması için aldım. Görüntü kalitesi çok iyi olduğu söyleniyor. S R G B desteği bulunuyor. O sebeple bunu tercih ettim. Görüntü tazeleme hızı olan hertz'e çok dikkat etmedim. yetmiş beş hertz bir monitör dediğim gibi. Hiç tornavida ihtiyacı olmadan elimizle kurabiliyoruz. Bütün vidaları elle çevrilebilir şekilde dizayn etmişler, tasarlamışlar. Evet, kurulum bu kadar. Şu şekilde zaten en üst pozisyondaymış. Aşağı doğru inebiliyor. Yukarı doğru çıkabiliyoruz. Ve pivot yapabiliyoruz. Da. Evet, bu şekilde de pivot yapabiliyoruz. Tam pivot yaptığımızda sıfıra sıfır oturuyor şuraya. Burada hiç aralık boşluk kalmıyor. Çift monitör yapacaksak yan yana iki tane dikey monitör şeklinde yapabiliriz. Şöyle kamera açımı yeniden değiştiriyorum. Evet, monitörümüz bu şekilde. Şöyle detaylı da göstereyim. Burada bir Lenovo yazısı bulunuyor. Güzel olmuş. Evet, burada yukarı doğru yirmi derece, aşağı doğru beş derece şeklinde açı verebiliyoruz. Aşağı ve yukarı özelliklerimiz var. Aynı şekilde döndürerek şu şekilde pivot da yapabiliyoruz. Sağ veya sola her iki yöne de dönüş sağlayabiliyor. Malzeme kalitesi kötü değil. Çerçeveleri çok az olduğunu görüyorum. Hadi şimdi fişe takıp deneyelim. Evet, power kablosunu taktım. Şöyle parlamaması için biraz şöyle aşağı doğru eğiyorum. Şurada buna açma kapama tuşuna basıyorum. Evet, ekranımız açıldı. Lenovo yazısıyla karşıladı bizi.
Şu anda, e, sinyal olmadığını ve sinyal aradığını söylüyor. Bilgisayarımıza bağlayalım. Ekranımızda görmüş olalım. Yanında gelen H D M I kablosunu kullanacağım. Yine Lenovo marka laptopumu buraya alıyorum. Bağlantısını sağlayacağım. Bilgisayarımın H D M I girişine bağlıyorum. Bilgisayarımı şöyle kenara almış olayım. Şöyle gözüksün burada. H D M I kablosunu da arkasına takıyorum. Monitörüme takıyorum. Evet, görüntü monitörüme geldi şu anda. Şu an görüntü kalitesi çok iyi değil gördüğüm kadarıyla. Buradan çift, sağ tıklayıp görüntü ayarlarına tıklıyorum. Sonrasında bu ekranları genişlet diyeceğim. Ben bu şekilde kullanacağım. İkinci monitör olarak. Görüntü ayarları diyorum. Pardon, yanlış yaptım. Ekranları genişlet dedikten sonra ayarları koruması için izin vermem gerekiyordu. Görüntü ayarları. Hemen şuradan çekeyim bu tarafa. Burada gelişmiş ekran ayarlarına giriyorum. Şu an birinci dahili ekran ayarlarında ikinci dahili ekranıma E yirmi dört Q yirmi modelini seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk olduğunu görüyoruz ve bize sadece altmış hertz tazeleme hızını sunuyor. Fakat burada bağdaştırıcı özellikleri deyip monitöre tıklıyorum. Buradan altmış hertz seçebiliyormuşuz. Ee, eğer DisplayPort'la bağlanırsak yetmiş beş hertz'e kadar çıkabiliyoruz diye biliyorum. Evet, şu anda ekranımız bu şekilde. Denemek için bir video da açalım. YouTube'dan bir video açmış olalım.
Nature is one of the thousands of blessings that God has given to His creatures. So while using and enjoying it, we should be diligent in preserving it.
Nature means everything that the merciful God has given us.
Evet, videoyu durduruyorum. Şu an ses seviyesi bu şekilde gözüküyor ve e, YouTube'daki çoğu videoda böyle diye göstermişler ama aslında burada bir ayarı var bunun. Ayar paneline girdiğimizde e, volümün yüzde elli seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yani e, ses seviyesinin yüzde ellide olduğunu görüyoruz. Buraya giriyorum. Aşağı aşağı yapıyorum. Sonra volüm seviyesine yüzde yüze ayarlıyorum şu anda. En yüksek sesini duymuş olalım. Şu an yüzde yüz haline getirdim. Buradan çıkış yapıyorum. Şu an menüden çıktım. Son ses halini görmüş olalım. Bilgisayardan da fullledim sesini.
From the greenest and beauty of mountains, plains and deserts, and the sea and the sunset and many other things that pen cannot describe.
Benim sesim bu şekilde gelirken normal konuşmada gayet yeterli bir ses olduğunu düşünüyorum. Oldukça kaliteli bir ekranı var. Ses seviyesi de gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. E, iki K olmasına dolayı ekran kalitesi gerçekten çok güzel gözüküyor. Çözünürlük bence süper bir şey. Ee, eğer oyun işiyle ilgilenmiyorsanız çözünürlüğü yüksek, frekansı, herzi daha az monitörler tercih edebilirsiniz. Menüsünü göstereceğim size. Yakınlaşalım biraz. Evet, şu an menüyü görüyoruz. Menüye şu tuştan giriş yapıyoruz. Tekrardan giriyorum. Evet. Burada öncelikle monitör kontrol modları var. Ee, yine buna tıklayarak giriş yaptım buraya, bu menüye. Ee, parlaklık ayarımız var. Şu an standart olarak yetmiş beşte geliyor. Aşağı tuşuna bastığımda kontrastı ve sesi ayarlayabiliyoruz. Ben az önce mesela ses yine yüzde ellide kalmış. Onaylamadan çıkmış. Nasıl onaylıyoruz acaba? Ben bunu arttırayım. Şöyle giriş yaptım. Yukarı tuşuna basarak arttırıyorum. Sonrasında buna basarsam evet. Şu an yüzde yüz şekilde. Geri tuşuna geldiğimde evet yüzde yüz haline geldi. Bir de böyle sesini dinleyelim. Bir daha açıyorum.
Species, wide green meadows, towering mountains, they all invite our eyes to watch.
Benim sesim bu şekilde geliyor. Şu an bayağı biraz bağırmam gerekiyor ses sesimi şey yapmam için. Bir televizyon sesi alabiliyorsunuz. Elinizdeki televizyondan alabildiğiniz sesi yaklaşık olarak. Oldukça iyi olduğunu düşünüyorum.
When spring wears
Tekrardan durduruyorum videoyu.
Evet, şimdi tekrardan menümüze girdim. Ee, bir aşağıya iniyorum. Advanced Settings var burada. Daha gelişmiş ayarlar bulunuyor. Dinamik kontrast modu bulunuyor. Ee, Overdrive modu bulunuyor. Ee, burada renk modları var. Burada benim önem verdiğim S R G B modu benim için önemliydi. Ee, bu bir standart, e, ekran görüntü standartı olduğu için, e, bu modlar önemli hale geliyor. Natural, sıcak, soğuk ve custom olarak siz ayarlayabildiğiniz mod var. Burada da kırmızı, yeşil ve mavi olarak renk ayarını kendiniz kalibre edebiliyorsunuz. Buradan çıkış yapıyorum. Ben bunu şu an yine natural moda alayım. Evet, natural moda geçtik. Ee, button repeat rate. Bu ne demek acaba? Default ve slow var. Ne olduğunu bilmiyorum bunun. Bilenler yorumda yazarsa sevinirim. Bir geri geldim. Port ayarlarımız bulunuyor burada. Şu an H D M I'dan, e, sinyal alıyor. Eğer DisplayPort'tan görüntü verirseniz DisplayPort'tan da yine kullanabiliyorsunuz. Hatta daha kaliteli kullanıyorsunuz. Menü ayarlarında menü dili İngilizce gözüküyor şu an. Türkçe var mı diye bakalım. Yok, İngilizce kullanacağız mecbur. E, menü timeout var. Menü, menü ile ilgili ayarlar var burada. Menünün transparanlığı, nerede duracağı falan. Şu anki konumu gayet iyi. Ve exit var. Ondan önce şu aşağıdan bahsedeyim. H D M I'dan sinyal aldığını, iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel çözünürlüğünde görüntü verdiğini, altmış hertz tazeleme modunda olduğunu ve color modun natural olduğunu gösteriyor. Şu an aklıma bir şey geldi. Ee, burada overdrive'ı aldığımızda sanırım, yanlış tıkladım. Overdrive aldığımızda yetmiş beş hertz'e çıkabiliyoruz sanırım. Şu an extreme moda geçti. Bu şekilde bir kaydedelim, çıkalım. Sanırım H D M I'de olduğum için altmış hertz'in üzerine çıkamıyorum. Normalde çünkü yetmiş beş hertz'e kadar çıkabildiğinden bahsediyordu özelliklerinde. Buradan fabrika ayarlarını sıfırlayabiliriz. Seri numarası ve model numarası yazıyor. E yirmi dört Q yirmi. Ee, bunun bir de başka modeli var. F yirmi dört Q yirmi olması lazım. Veya başka harf de olabilir. Ee, onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Her şey değişiyor. Bir harf değiştiğinde mesela S R G B'nin yanında R E C yedi yüz dokuz falan gibi farklı standartların olduğu, bunun iki katı fiyatı olan bir monitör var yine. Ben uygun fiyatlı olduğu için, S R G B desteği olduğu için, iki K olduğu için bu monitörü tercih ettim.
Gayet işimi görecek bir monitör. Şöyle yukarı aşağı çok kolay bir şekilde çıkabiliyor. Yanlışlıkla bile dokununca çıkarabiliyorsunuz. Ağırlığını rahat taşıyor. Sağa sola dönme şeyi yok. Kendi tabanından doğru döndürebiliyorsunuz döndürürseniz. Detay videolar da ekleyeceğim bu konuştuğum zamanlar içerisine. Detaylı şekilde görebilirsiniz. Şimdi ben bu monitöre bir renk testi yapacağım. Onu size göstermeyeceğim. Ölü piksel var mı veya işte farklı hatalar var mı diye bir bakacağım. Eğer hiçbir sorun yoksa kullanmaya devam edeceğim. Bir sorunla karşılaşırsam iade edip yenisini al- alabilirim. Ee, çünkü hatalı bir monitör almak istemiyorum. Bence güzel bir monitör. Memnun kalacağımı düşünüyorum. Sıkıntılı bir şey olursa siz yorumlarda tekrardan belirtirim. Ama zannetmiyorum kötü bir şey çıkacağına. Bobin gürültüsü olduğundan falan bahsetmişler. Coil whine olduğundan. Yine olursa ben yorumlarda yazarım. Uzun kullanımdan sonra bir sıkıntı yaşarsam sizlere bunu belirtirim yine. Ben güzel bir monitör olduğunu düşünüyorum kısacası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, beni tavsiye etmeyi arkadaşlarınıza, yani bir şekilde kanalı büyütmem gerekiyor. Kanalım bu şekilde küçük kalmasını istemiyorum. Yardımcı olursanız sevinirim, destek olursanız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrardan. Hoşça kalın.